Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, öncelikle yapıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bunu hatırlatmak istedim öncelikle. Ee, şimdi modelimi ben üç numara şişle öreceğim. Ee, Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Ee, modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşmakta. Ben şişime e, yeteri kadar bir ilmek attım. iki, dört, iki, dört, iki, dört, iki, dört ve iki. Yani toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek attım. Yeterli bu benim için. Ufak bir anlatım yapacağım için bu yeterli. Ee, başladım. Sonra bir sıra ters ördüm arkadan, arka sırasından başladıktan sonra. Yalnız başlarken biraz elinizi e, gevşek tutarsanız daha iyi olur. Çünkü modeli kurarken sonra zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eğer sizler de hazırsanız birlikte örmeye başlayalım isterseniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi bakın normalde şöyle örerim. Ama şöyle ördüm. İlmeğimi çıkarmıyorum. Yine bundan batıyorum. İkinci ilmeğimi de alıp çıkarıyorum. Yine aynı yerden batıyorum. Bakın. Şu iki ilmeği öncelikle alayım. Şimdi yine buradan batıyorum. Bakın. Üçüncü ilmeğimi de örüyorum. Yine şişimi çıkarmıyorum. Bir kez daha yapacağım. Dördüncü ilmeği de biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. İlk sıra olduğu için ben de biraz zorlandım. Aldım. Şu dört taneyi bırakıyorum. Yani elinizi biraz gevşek tutarsanız örmeniz daha kolay olur. Yine hemen yanındaki, bakın dört, dört defa yaptık bu işlemi. Hemen yanındaki ilmeğimi yine bu şekilde ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Yanındaki ikinci ilmeği de yine bu şekilde ördüm. Yine bunları çıkarmıyorum. Yanındaki üçüncü ilmeği de aynı şeyi yapıyorum. Yine çıkarmıyorum. Bir kez daha, dört kez toplamda bu işlemi yapıyorum. Dördüncü ilmeği de örüyorum ve şu diğer şişteki, sol şişteki ilmekleri çıkarıyorum. Şimdi yine şu ilmeğimi hemen şu şekilde ördüm. Sağ şişimi aldım. Hemen yanındakini de birlikte ördüm. Çıkarmıyorum hiçbirini şişten. Üçüncüyü de aldım. Böyle iç kısımdan. Ve bir kez daha dördüncüyü de aldım.
Ve şunları çıkardım şişimden. Şimdi yine şu ilmeği bu şekilde ördüm. Hemen yanındakini ördüm iki. Yanındakini ördüm üç ve bir kez daha yapıyorum bu işlemi. Yanındakini de ördüm dört ve sol şişteki dört ilmeği çıkardım ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk sırası. Şimdi arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzdeyim. İkinci sıradayım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Tekrar modeli kuracağım. Şimdi kaydırarak modeli kuracağız arkadaşlar. Yani şu, şu dört ilmeği kuracağız. Şu dört ilmeği kuracağız. Böylece kaydırmış olacağız ilmeklerimizi. Şimdi bir öncekinde kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen buraya kurmaya başlamıştım. Şimdi önce iki ilmek örüyorum düz. Şimdi şu dört ilmeği kuracağım için başlıyorum şimdi. iki ilmek, bakın kenar ilmekten sonra iki ilmek ördüm. Şimdi bunu ördüm bir. Yanındakini ördüm iki. Yanındakini içten girerek ördüm üç. Evet. Bir kez daha yapıyorum. Dördüncü kez. Evet. Dört kere yapmış oldum. Yine bu ilmeği içten batarak ördüm. Çıkarmadım ilmeğimi. Bir. İkinciyi aldım. İki. Yanındaki üçüncüyü de alacağım İnşallah. <laughs> Üçüncü kez aldım. Ve son bir kez daha.
Dördüncü kez de aldım. Dört tane ilmeği, sol şişimdeki ilmeği çıkardım. Şimdi şunu biraz şöyle gevşeteyim, zor oluyor sonra. Bir tane ördüm. Sağ şişimde duruyor. İkinciyi de ördüm. Bu da sağ şişimde. Bir kez daha ördüm. Üçüncü kez sağ şişimde ve son kez dört kez örüyoruz. Dördüncü ilmeği de aldım. Ve sol şişimdeki dört ilmeği bırakıyorum. Şimdi iki ilmeği ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi böylelikle modeli aralara kaydırmış olduk. Şimdi arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmekler sıra sonuna kadar ters. Evet, arka sırayı da tamamladık. Modeli iki kez kurmuş olduk. Bir kez daha kuralım beraber, daha anlaşılır olur. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzdeyim yine. Bu ilmeğimi içten battım. Bir tane sağ şişimi aldım. Yanındakini de örüyorum. Çıkarmadan iki. Bir kez daha yaptım. üç ve bir kez daha yapıyorum bu işlemi. Ve dört. dört kere örmüş oldum. Sağ şişimle sol şişimdekileri bırakıyorum. Şimdi şunu şöyle biraz gevşetelim. Yine aynı işleme devam. Bir kere ördüm. Bir, iki kere ördüm. iki, bir kere daha ördüm. üç ve bir kere daha örüyorum. dört kere örmüş oldum. Sol şişimdekileri çıkarıyorum. Şöyle düzelteyim. Şimdi yine bir kere daha aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bunu ördüm. Sağ şişimde duruyor. Yanındakini de örüyorum. iki, iki. Hemen yanındakini örüyorum. İçten batarak. üç. Bir kez daha yapıyorum aynı işlemi.
dört. dört defa ördüm. Soldakileri çıkarmış oldum. Yine son bir kez daha yapıyoruz. İlk ilmeği ördüm. Sağ şişimde ikinci ilmeği ördüm. Sağ şişimde üçüncü ilmeği ördüm. Sağ şişimde ve son kez yapıyorum. Dördüncü ilmeğimi de örüyorum. Onu da sağ şişime aldım ve sol şişimden dört ilmeği çıkardım ve kenar ilmeğimi ördüm. Bir kez daha kurmuş olduk. Şimdi arka sırada bütün ilmekleri ters örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, arka sırada bütün ilmeklerimi ters ördüm. Hiçbir farklı bir şey yapmadan, bir işlem yapmadan. Ön sırada bakın bu şekilde. Böylece modeli üç kere birlikte kurmuş olduk. Hatta ben büyük bir parçada çalıştım. Bir de arkadaşlar elinizi sıkı tutmayın. Ben biraz sıkı ördüm, zorlandım ilmekleri çıkarırken. Elinizi gayet gevşek tutun. Bu modelde çok sıkı örgü iyi olmuyor. Şimdi ben büyük parçada da örmüştüm. Onu da göstereyim size. Bakın böyle büyük görüntüsü modelin. Böyle. Bu küçük parçamız. Bu da büyük parçamız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bu modelden işte şal, etol, e, anne yeleği, bebek şey bebek örgüsünde pek olmaz da anne yeleği, ondan sonracıma bluzlarda birçok yerde kullanabilirsiniz bu tarz yerlerde. E, artık tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Çok güzel bir model, çok sevimli bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.